Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Haylou Solar LS05 saatimizin kalp atış ölçüm sensörüyle Apple Watch saatimizin kalp atış sensörünün karşılaştırmasını yapacağız. İkisinin değerleri birbirine yakın mı çıkacak yoksa çok farklı mı çıkacak, bunları göstermeye çalışacağım. Önce Haylou Solar saatimizin kalp atış ekranına gelelim. Öncelikle şunu da söyleyeyim. İkisini de sıkı bir şekilde koluma bağladım, bileklerime. Önce sağ kolumda Haylou Solar var. Sol kolumda Apple Watch var. Videonun ilerleyen dakikalarında Apple Watch'u sağa takacağım. Haylou Solar'ı sola takacağım. Çünkü bu konuda da kafa karışıklıkları var. Hani sağ bilek, sol bilek acaba farklı mı çıkıyor diye. Şimdi bu burada atmaya devam ediyor. Buradan da kalp atışımızı açalım. Şöyle koyayım elimi. Konuşmuyorum şu an. Evet arkadaşlar, sabit kaldığım sürede hemen hemen yani birbiriyle aynı ölçtü saatlerimiz. Haylou Solar LS05'imiz de Apple Watch'umuz da aynı şekilde ölçtü. Hani ölçüm yapılırken konuşmadım da sessiz kaldım. Şimdi bileklerimizi değiştireceğiz. Saatlerimizi farklı kollarımıza takacağız. Evet arkadaşlar, şu an Haylou Solar saatimizi sol bileğime taktım. Apple Watch'umuzu sağ bileğime taktım. Şimdi tekrar ölçümleri başlatıyorum. Şöyle koyayım, sessiz kalıyorum. Evet arkadaşlar, sonuç olarak aynı değerleri veriyor ama değerleri verme süreleri farklı. Apple Watch'unki farklı tepkime veriyor. Haylou Solar'ınki farklı tepkime veriyor ama sonuçta ikisi de hemen hemen aynı sonuçlara varıyor. Sadece hız farkları var, stabilite farkları var. Ama yani Apple Watch'un zaten fiyatı ortada. Haylou Solar saatimiz ise fiyat performans saati ve çok fazla satış rakamlarına ulaştı bu saat. Umarım merak eden arkadaşlar için faydalı bir video olmuştur. Destek için beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.